Selamlar, bugün size yedinci kitabım olan Martaval'ın konusundan bahsedeceğim. Arza ve Azra adındaki iki muhbirimiz Martaval Akademi'de görev almaktadır. Bir gün ikisinden küçük bir mahalle olan Pınar Mahallesi'ne gidip polisin çözemediği cinayet davasını çözmesi istenir. Fakat bu cinayeti çözerken abi kardeş rolüne girecek olmaları ikisini de pek mutlu etmez. Bir dediğimde ajan gibi düşünmeyin yalnız. Ajanlar fiziksel güçlerini kullanırken muhbirler daha çok beden dili, jest ve mimik okuma, dudak okuma gibi yetenekleri var. Daha doğrusu bizim muhbirlerimizin öyle yetenekleri var. Yani Azra ve Azra çiftimiz bir insana baktığında onun mesleğini, evinde kedi veya köpek besleyip beslemediğini, nerede çalıştığını, dışarıda mı, içeride mi yoksa bilgisayar başında mı, bugün ne yediğini, kahvesini nasıl içtiğini, şu an karnının aç mı, tok mu olup olmadığı gibi bir sürü şeyi anlayabilen insanlar. Demem o ki bu iki insan da birbirine karşı duygularını çok çok net bir şekilde gizleyebilir ya da çok net bir şekilde açık edebilir. Açık ederken bunu açık etmek istediği için de yapıyor olabilir. Gerçek hisleri bu yönde olduğu için de yapabilir. Yani ikisi de birbirini çok kolay kandırabilen insanların olabileceğini söylemeye çalışıyorum. Aynı evde yaşarken karşıdaki insanın ne hissettiğini bilmemek, her an sana oynayacağını düşünmek çok zor. Martaval'ı okurken onların bu duygu karmaşasını da okuyoruz. Kitabın başında birbirini bulmaya çalışmalarını okuduktan sonra mahalleye gidip cinayeti çözmelerini ya da çözememelerini okuduktan sonra bakalım başlarına neler geliyor. Kitabın sonunda şok olacağınıza, beni zorbalayacağınıza eminim. Umarım çok seversiniz. Biz çok sevdik. Wattpad de çok sevildi. Ben çok seviyorum. Öpüyorum sizi. Keyifli okuyun.